Ee,
Ondan sonra şey geldi. Biletçi omzumu dürttü. Dedi bilet kontrol. Ben de çıkardım bileti verdim. Hiç adama bile bakmadım. Yani şöyle yaptım. Geri uyumaya devam ettim. Ondan sonra adam tekrar beni dürttü.
Ramazan bize ilginç hikayelerinden birini anlatıyor.
Dedi ki sen dedi nereye gidiyorsun dedi. Dedim Tarsus'a gidiyorum dedim.
Ha.
Dedi bu tren dedi Kayseri.
Yandıktan sonra çorbamıza bir yön verecek inşallah. Bir kepçe getirek. Karıştırak.
Ne çorbası yapıyorsun şimdi?
Abi mercimek.
Mercimek. Mercimek fırında diyorsun yani.
Bilemem artık. Midemize girsin de fırına mı girer? Taş duvara mı girer bilemem. Aa, aşiretin söylediği kıvama ermemiş. Neden ermemiş? Suyu ve aşkı fazla. Dengelediğinde sıcak suyu ekleyeceğiz. Ondan sonra
Olacak diyor.
halis doğal zeytinyağını koyacağız. Ondan sonra başarı Allah'tan.
Bugün de
Fatma Ana bereketini verirse tenceremiz kaynayacak.
gün battı
Biz çama bakıp ölümsüzlüğü hatırlarken zeytin ağacına bakıp huzuru buluyoruz.
diyorsun yani.
Maşallah. Bu aşkı, bu huzuru, bereketi verene binlerce şükür.
Tamam.
Subhanallah ve bihamdihi, subhanallahil azim. Tevbe estağfurullah. Yerleyelim mi ateşi bakayım? Bismillahirrahmanirrahim.
Elle bakayım.
İşte olay bu. Yaktın ateşi.
Aynen.
Dayımdan da buranı
Bir gün Adana'ya gitmiştim. Adana'dan trenle döneceğim.
Şehitlik istasyonunu bilir misin?
He.
Adana'da.
Şehitlik Adana'dan çıktıktan sonra.
Adana'dan çıktıktan sonra işte Garda değil yani Yeşilova'da, Yeşilova'ya yakın.
Yenice. Yenice'ye gelmeden.
Ha, Yeşilova'ya işte halamlara gittim. Gece vardiyasından çıkmıştım. Sabah bindim trene. Bir saatlik bir işim vardı. İşimi hallettim. Tekrar istasyona döndüm Şehitliğe. Ondan sonra baktım tren geliyor. Lan dedim ne kadar şanslıyım. Tren hemen geldi.
Hı.
Hemen atladım bindim trene. İşte gece vardiyasından çıkınca uykusuzum. Geçtim koltuğun birine oturdum. Ondan sonra dalıp gitmişim yani böyle uyuyorum.
Ee,
Ondan sonra şey geldi. Biletçi omzumu dürttü. Dedi bilet kontrol. Ben de çıkardım bileti verdim. Hiç adama bile bakmadım. Yani şöyle yaptım. Geri uyumaya devam ettim. Ondan sonra adam tekrar beni dürttü.
Ramazan bize ilginç hikayelerinden birini anlatıyor.
Dedi ki sen dedi nereye gidiyorsun dedi. Dedim Tarsus'a gidiyorum dedim.
Ha.
Dedi bu tren dedi Kayseri'ye gidiyor dedi. Ben de <laughs> tekrar baktım adama dalga geçiyor. Yani benimle şaka yapıyor sandım. Ondan sonra kafamı sol tarafa bir çevirdim. Her taraf bağ bahçe. Ormanlık tren yukarıya dönmüş Yenice'den. Yukarı doğru gidiyor.
Aa, şeyde Konya.
Meğerse Kayseri trenine binmişim ben.
Konya yoluna.
He. Ondan sonra
Kayseri, Konya yoluna giden Kayseri mi?
ya işte yukarı tarafa Kayseri'ye gider, Konya'ya gider.
Giden. Bir tane canım yukarı giden Ankara'ya, Kayseri'ye, Konya'ya giden bir tane o taraf.
Aynen. Başka yol yok orada.
Başka yol yok.
Neyse dedim ne yapacağız? Ben dedim Tarsus'a gideceğim.
İlk şeyde
Saatte bir herhalde bildiğim kadarıyla. Ya 12 ya 11 gündüz.
gece. Ha,
Ondan sonra dedi ileride dedi durak istasyonu var dedi. Sen orada in dedi. Bir sonraki trenle tekrar Yenice'ye dönersin. Ben de tamam dedim gittik. Durak istasyonunda indim. Orada bir tane bilet görevlisi yani tren görevlisi vardı.
ha.
Ona dedim ya dedim tekrar Yenice'ye dönecek olan tren ne zaman gelecek dedim. O da saat 5'te dedi.
Hmm.
Evet, saat daha 1 öğlen.
Neredesiniz?
Durak istasyonunda. Yani bu Haçkırı'ya falan var bana ilk durak.
Haç.
Pozantı'ya giderken yani.
Ee,
Daha Varda Köprüsü'nü falan geçmemişiz yani.
hmm.
Beri tarafta bir durak. Ondan sonra çocuk oradaki bilet görev
O ana yola Varda Köprüsü'nden sonra mı geçiyor? O Konya yoluna.
Konya yolu derken
Oraları ben hep unuttum ya. Ya o dediğin Pozantı'dan sonra mı şeye geçiyor?
O hani tünelleri münelleri işte Konya yoluna ya. Kayseri yoluna.
Tamam orada Konya'da merkezde mesela buluşuyor diğer şeylerle. Oradan Konya, Kayseri'ye ya da başka yerlere ayrılıyor.
He.
Ankara'ya, Eskişehir'e.
Ya o yola girdiğinde diyeyim.
Ya buradan Yenice yoluna girdiğim Yenice tabii canım Yenice'den döndükten sonra artık Çiftehan'a kadar gidiyor.
Girmiş Yenice'den ayrılıyor. Yenice'den döndü mü bitti değil mi? Bitti.
Çiftehan yani artık Konya'ya doğru gider o tren.
Ya. Ya Konya yoluna girmiş oluyor yani arkadaşlar sözünüz.
Ondan sonra işte biletçi dedim ne yapacağız dedim.
Geri dönüş.
Ya dedi gel dedi. Burada dedi senin gibi dedi yanlış trene binen bir arkadaş daha var dedi.
Valla.
Daha önce birisi de Konya trenine binmiş işte.
Aa,
O da orada bekliyor.
evet.
Ben dedim ne yapacağız? Ondan sonra istasyonun arka tarafında birkaç tane ev vardı böyle. Dedim buradan dedim Yenice'ye dolmuşlar gidiyordur herhalde bekleyek.
Aa,
Orada birkaç kişi oturuyordu. Gittim selamünaleyküm, aleykümselam. İşte kasketli dayılar falan. Ya dayı dedim buradan dedim Yenice'ye araba geçmiyor mu? Dedi buradan pek araba geçmez dedi. Ondan sonra kafamı çevirdim orada bir tane siyah bir Toros duruyordu. Station. Ondan sonra dedim bu araba kimin?
e,
Dedi bu araba bizim.
ha,
Adamlar da biçer döverciymiş. Yani orada ay, güne bakanlar var ya.
e.
O onun mevsimiydi. Onları biçmek için oradalarmış.
Mevsim ne?
Yani güne bakan mevsim. Bundan 2-3 ay öncesi işte ya yaz.
Ha. Daha yeni oldu yani o zaman.
Ha, yok. Bu olay olalı çok oldu.
Ha,
3-4 yıllık olay.
ha.
Ondan sonra adam şeye döndüm o yanlış bilen arkadaşa dedim ki böyle böyle. Dedim bu adam dedim bizi götürecek. Ama dedim 20 lira para istiyor.
Hmm.
Onar iner bölüşelim.
Nereye kadar götürecek?
Yenice'ye bırakacak bizi tekrar.
Ha, Yenice'ye bırakacak.
Biz de oradan tekrar
Çok var mı arası?
10-15 falan herhalde.
Ha,
Ondan sonra tamam dedi gelin dedi ben sizi götüreyim dayı. Çocuk da kabul etti.
ha,
Verek abi dedi 5'e kadar burada tren bekle. Çünkü tekrar dönecek olan tren 5'te.
ya, ha.
Neyse.
3-4 saat var.
He, aynen. Ondan sonra
Ha,
bindik adamın arabasına sağ olsun bizi Yenice'ye istasyona kadar bıraktı.
ha.
İstasyona geldiğimizde de tren de geldi. Ona da bindim.
Oradan da yine.
Tarsus'a geçtim. Ondan sonra trende ceplerimi yokladım. Telefon düşmüş.
Var.
Telefon nerede düşmüş? O Toros taksinin içinde.
<laughs> Ee,
İyi mi? Ondan sonra aradan bir gün geçiyor. Bir kadın ablamı aramış. Telefonun rehberine girmiş. Ablam yazıyor ya telefonda.
ee,
Ablam aramış demiş böyle böyle bu telefonun sahibi kim? İşte telefonunuz bizde.
ee. Telefon ne?
Gelip al. Telefon böyle eski tuşlu telefon. O zamanlar bende şey yoktu yani bu yeni telefonlar da o kadar çok şey değildi.
Evet. Ha, ha.
Ondan sonra işte he, öyle bir hikaye oldu.
O zaman 4-5 sene oluyor hacım. Ha. Ben de <laughs> şimdi en son hani şey çalışırken Mersin tarafında çalışırken ben de hani trenle gidip geliyordum ya.
Hmm,
Kaçtı işte akşam 9.30 muydu 10 muydu ne? Bindim trene. Ondan sonra şey mi ev sahibi mi?
komşu.
Ondan sonra bindik. Trene bindim gece. Aa, o yorgunlukla da uyumuşum.
Hmm.
Gözümü bir açtım. Şey değil. Burası Tarsus değil. Trende duruk. Yani boşalıyor yavaş yavaş da trenin içi. Dışarı bir baktım. Dışarı şey Adana. Ondan sonra indim hemen şeyciyi buldum. Bilet keseni buldum. Ben bilet şey yapmak için bile kimse uyandırmadı.
Hmm.
Öyle bir şey. Ondan sonra bir dedim dayı böyle böyle ben dedim Tarsus'ta inecektim. Nasıl olacak dedim.
Niye beni indirmediniz?
Niye beni indirmedin?
<laughs>
Ya uyumuşum dedim ben ya. O değil üstümde para da yok. Kart mart var. Öyle şey var. Yani geri dönmek için para da yok.
Geri dönmek için.
Gidip de şeyden para çekmem lazım. Yani öyle bilet almam lazım. Dayı dedim para da yok. Nasıl döneceğiz? Dedi ben ayarlarım seni dedi ya. Bir yazdı çizdi. Yani geri oradan <laughs> bindi. Ama aradan kaç saat yemiş oldum? Bir saatte öyle rotar yaptı işte. Bir saat öyle kaldı.
Kaçta çıkmıştın işten?
Öbür karşı taraf ya işte geri döndüğümde saat 1 miydi neydi o? Normalde saat 9'da trene binmiştim ben. Geri döndüğümde Mersin'den 9'da binmiştim.
Mersin'den. Diyelim 10'da orada oldun.
He, son trenle geri döndüm.
Son trenle geri döndün o zaman sen. 11 çeyrek treniyle.
Aynen aynen aynen. Bir de son tren ha. Yani onu da kaçırsaymışım ya da son tren olsaydı öbür türlü son tren oradan 9.30 trene binseydim oradan tren bile kalkmıyordu.
Aynen.
Düşün yani. Öyle bir şey vardı yani.
Hmm.
Son trendi yani. Öyle bir bizde de bir tren hikayesi var yani.
Hmm.
Böyle bitirdik bu hikayeyi de. Ramazan'ın evindeydik.
İyi akşamlar.
Ramazan'ın evindeydik işte
İzlemeye devam edin arkadaşlar. Bayılacaksınız ya.
yani çay içtik.
Kendinize iyi bakın. Sizin de yol hikayeleriniz varsa videonun altına yorum yapın.
Böyle
Paylaşalım.
bak uzanıyordum karavanda Ramazan aradı işte yarın dedi sınav var. Ramazan'a da bu arada başarılar.
Açacak getirecekti bana, unutmuş.
<laughs>
Kalemlerin uçları şu an açık değil. Nasıl işaretleyeceğim soruları bilemiyorum.
Ondan sonra
Açacağı olan varsa yollasın.
atladım.
Kanalımı da
Yazarım ben.
takip etmeyi unutmayın.
Aynen yazar.
Ramazan'ın günlüğü.
Ramazan'ın günlüğü diye YouTube sayfası açtı şimdi. Atladım geldim işte çay içtik. Dedik şöyle de kısa bir anı olsun. Böyle Ramazan'ın evinde çay hatırası diye çektik.
Aynen.
Bir sonraki şeyde görüşürüz.